1.70 boyunda 130 kilo ağırlığında erkek hastamız. Biz genellikle diren kullanmıyoruz ve ağrısız teknik dediğimiz bir teknikle yapıyoruz ameliyatımızı. Hastalarımız ameliyat sonrası sıfır ağrı ya da çok az ağrı hissedebiliyorlar. Genellikle de bir gün sonra evine gönderebiliyoruz. Çünkü ağrısız teknikle ve dirensiz uyguladığımız için ameliyatlarımızı. Bu hastamıza da böyle bir ameliyat yapmayı düşünüyoruz. Selam ve sevgiler. Herkese merhabalar. Eylem Bey 15 dakika önce ameliyattan çıktı. Burada şunu anlatmak istiyoruz. Ameliyattan çıktığında hastamızın bilinç durumu, genel durumu, ağrısız bir ameliyat olduğunu vurgulamak için Eylem Bey bazı söyleyecekleri var. Onları dinleyelim istersen Eylemciğim. 15 dakika oldu ameliyattan çıkalı. Ne düşünüyorsun? Ağrı falan hissediyor musun?
Hiçbir ağrım yok.
Bulantı hissediyor musun?
Hayır, kesin.
Nasıl ayağa kalkıp yürüyecek gibi hissediyor musun kendini?
Aynen öyleyim. İbrahim Hoca yaptı ameliyatımı, 15 dakika oldu. Hiçbir sıkıntım yok. İnşallah bundan 3 ay sonra tığ gibi olup İbrahim Hocama tekrar geleceğiz.
Şu anda yürüyorum. Normalde yürüyemezsin falan diyorlardı. Hayır, kesinlikle. Ertesi gün kalkıp çok rahat bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Ben dün akşam da yürüdüm tabii bu arada ameliyattan sonra. Hiçbir problem yok.